Geldik 24. soruya. D1, D2, D3, D4 doğruları verilmiş. Eğimleri sırasıyla M1, M2, M3, M4 olarak ifade edilmiş. Bunların doğru sıralanışını bulmamızı istiyor. Çocuklar bayılıyorum böyle sorulara. Hem işleme boğmuyor, hem kalabalık değil, hem de sizin analiz yeteneğinizi ölçüyor. Grafiğe bakarak yani somut bir şekli soyutta çevirmeyi ya da tam tersi soyut bir kavramı, yani eğimin negatif olması, eğimin dik olması, az olması, çok olmasının görsel karşılığını bakar bakmaz ifade edebilmenizi sağlıyor. Çok önemli, kolay ama çok önemli bir kazanım bu. Şimdi hiç miktar hesaplamalarla uğraşmanıza da gerek yok bu soru için. Yerinizde olsam ilk yapacağım iş negatif, pozitif ve sıfır olan eğimleri belirlemek olur. Şimdi bakıyorum. D1 doğrusu üzerine bir önceki sorumuza çok benziyor. Dikkat edin. D1 doğrusu üzerinde hareket ediyorum. Soldan sağa doğru hareketim boyunca ne yapıyorum? Burnumun dikine gidiyorum. Eğim pozitif. D1 pozitif. D1'in eğimi pozitif. Devam. Geldim ikinciye. D2 doğrusu üzerinde hareket ediyorum. Soldan sağa doğru giderken burnum aşağı döndü gençler. M2 negatif. Belirledim. Devam edelim. D3 doğrusunun üzerinde hareket ediyorum. Soldan sağa doğru giderken burnum yine yukarıda. O zaman M3'ün de pozitif olduğunu gördüm. Bu da müthiş. Geldim D4 doğrusu üzerine. Burnum aynı yönde. Ne yukarı ne aşağı. Sabit. Sabit olması demek ne demek? Hızlanma yok. Bir şey yok. Sabit gidiyorsunuz. Eğim sıfır demektir. Eğim sıfır demektir. O zaman ben ne arıyorum? Şundan eminim artık. M2 bunlar içinde en küçük olacak. M2'nin en küçük olmadıklarını hemen eledim. M2 bunlar içinde en küçük olacak. Sonra M4 çünkü 0. Onun dışında M1 ve M3'ü bizim sıralamamız gerekecek. Ama dikkat ederseniz M2'nin en küçük, sıradakinin de M4 olduğu seçeneğim zaten bir tane. Yani şıklar burada bize yardımcı olmuş. Olmaya da bilirdi. O durumda ne yapacağım? Benim M1 ile M3'ü sıralamayı bilmem lazım. Nasıl bileceğim? Hemen dönüyorum oraya. M1'e bakıyorum şimdi. Ne yapmışım? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. İngilizceye kulağa aşina olan varsa rise over run denecek. Nedir bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birime karşılık x'teki değişim 2 birim. 8 bölü 2 yani M1 4'müş pozitif yönde. Gelin M3'ü bulalım şimdi. M3 ne olacak? Dikey uzunluk, yatay uzunluk 1, 2, 3, 4. 4 bölü 1, 2, 3. 4 bölü 3 de M3'müş. Dolayısıyla biz buradan M3 değerinin M1 değerinden küçük olduğunu söyleyebiliriz. Bir kez daha D şıkkının doğru cevap olduğundan eminiz. D2'nin negatif yönlü eğim. Bunu söyleyecek olsaydık, hadi yani miktarın ne olduğunu da söyleyecek olsaydık ne yapacaktık? Aynı işi yapacağım. Şuradaki kareleri saydım. 1, 2, 3, 4, 5. Yataydakileri sayacağım. Yani şu mesafeyi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne olacak? 5 bölü 7 diyecektim M2 için. Fakat sola yatık bir doğru olduğunu, yani eğiminin negatif olması gerektiğini de en baştan söylediğimiz gibi sayısal olarak, cebirsel olarak da ifade edecektik. Bitmiş gitmiştir, geçmiş olsun. Bir sonraki soru.